Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem, sevilen, sevdiğimiz oyuncularımızın aşk ve sevgi dolu görüntülerinden, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım en özel ve en muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.